Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içi tel tel, kat kat, asla bayatlamayan içli kete tarifimi tüm detaylarıyla vereceğim. Videomu, tarifimi sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum diyerek hemen tarifimin yapımına geçiyorum. Bunun için yoğurma kabıma öncelikle sıvı malzemelerimi ekliyorum. Yumurta sarılarını üzeri için ayırdım, aklarını ekliyorum. Ölçülü malzeme listesini açıklama kısmına ekledim, oradan ulaşabilirsiniz. Daha sonra sıvı malzemeleri iyice eriyene kadar, mayamız iyice eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra ara ara un ilavesi yaparak tahta kaşık yardımıyla yoğuruyorum ilk etap. Bu aşamada elimle yoğurmaya geçiyorum. Unumuzun son bir bardağını kontrolle eklersek daha sağlıklı olur arkadaşlar. Çünkü unun markasına göre alacağı miktar değişebileceği için bu nedenle un ölçümüzün son bir bardağını kontrolle eklersek daha sağlıklı olur. Benim kullandığım un Şok Market'in Piyale marka unu. Hamurumuz hafif ele yapışan bir hamur olmalı ve mayalamaya bırakıyoruz. Ben mayalama işlemlerimi diğer videolarımda da belirttiğim gibi hep fırınımda mayalıyorum. Kapalı fırında, havasız ve kapalı bir ortam olduğu için yarım saatte mayası geliyor arkadaşlar. Diyerek hemen içli ketemizin iç harcını hazırlamaya geçiyorum. Bunun için tavama tereyağımı ve sıvı yağımı alıp tereyağı eriyene kadar pişiriyorum. Daha sonra bir su bardağı unumu ilave edip karıştırmayı bırakmadan sütlü kahve rengini alana kadar kavuruyorum. Bu aşamada kesinlikle arkadaşlar unumuzu yakmamak için karıştırmayı kesmiyoruz. Sürekli karıştırıyoruz arkadaşlar. Biraz köpürecektir tabii ki. Daha sonra azalıyor. Gördüğünüz gibi sütlü kahve rengini almaya başladı. Soğudukça da yoğunlaşacak.
Ve ocağımı kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum ama bu aşamada karıştırmayı asla kesmiyoruz. Soğudukça yoğunlaşacak. Gördüğünüz gibi rengini aldı. Işıktan dolayı size koyu gelebilir arkadaşlar. Birazdan hamuruna ilave ederken göreceksiniz. Tam sütlü kahve renginde olması gerekiyor. Buna göre sürekli karıştırarak kavurun. Ununuzu yakmadan. Ve mayası gelen hamurumu tezgahıma alıyorum. Bezelere ayıracağım. Sizler dilediğiniz boyutta bezelere ayırabilirsiniz. Ben müşterimin isteği üzerine küçük istendiği için küçük keteler oluşturmak için küçük bezeler yaptım. Hamurumu fazla mayasını öldürmeden beze haline getiriyorum. Ve ilk yaptığım bezeden başlayarak açmaya başlıyorum. Kare bir şekilde açacağım. Elle de büyütebilirsiniz arkadaşlar. Merdane yardımıyla da her iki şekilde de olur. Kendi kendine zaten açılıyor. Yumuşak bir hamur. Daha sonra soğuyan iç harcımızdan güzelce yayıyoruz. Sizler biraz daha fazla ekleyebilirsiniz. Ben yine müşterimin isteği üzerine aşırı derecede dökmedim gördüğünüz gibi. Ve hamurumun dört bir tarafını içe doğru katlıyorum ve rulo bir şekilde sarıyorum. Ardından tepsime alıp üzerini kapatıp buzdolabında iç harcının donması için 20 dakika yarım saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. Bu arada üzerini mutlaka bez ile değil de buzdolabı poşetiyle kapatırsanız daha iyi olur. İkinci tepsimi öyle yaptım. Çünkü bezle kapattığım hamurlarımın üzeri biraz kabuklanmıştı. Demek ki hava aldığı için mutlaka buzdolabı poşetiyle kapatırsanız daha sağlıklı olur. Bunu fark ettim arkadaşlar. Sizlerle de paylaşmak istedim. Bilginiz olsun. Ve son bezemi de hızlandırma yapmadan sizlere göstermek istiyorum. Çok az un yardımıyla açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hafif ele yapışan bir hamur olduğu için bu şekilde kare açıyorum.
Bu arada arkadaşlar hamur ölçümle iç harcımın ölçüsü tam yetti. Demek ki bir iki tanesine mutlaka çok az ilave etmişim. Tavamda çok az kaldı gördüğünüz gibi. O da eklenebilirdi yani. Birebir tam oldu, bilginiz olsun. Ve hamurlarımın dört tarafını katlıyorum içe doğru ve rulo bir şekilde sarıyorum yine. Tepsime alıyorum. Üzerini buzdolabı poşetiyle kapatıyorum ve buzdolabında dinlenmeye bırakıyorum. Gördüğünüz gibi buzdolabında bile bayağı bir mayası geldi. Bezle örttüğüm biraz kabuklanmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu nedenle mutlaka buzdolabı poşetiyle kapatın. Ve hamurumu ikiye bölüp ve hamurumun iki tarafını, ağız kısmını sıkıca kapatıp tıpkı yay gibi düşünün arkadaşlar. Tepeden alt kısma doğru bastırıyorum. İster elle ister merdane yardımıyla açabilirsiniz. Merdane ile daha düz olduğu için merdane yardımıyla açtım ben. Ve bu boyutlarda küçük bazlama boyutunda hazırladım ketelerimi. Gördüğünüz gibi ağız kısımlarını sıkıca kapatıyorum. İç harcı dışarı çıkmasın diye. Zaten donuk ama yine de sıkıca kapatalım. Hamurumuz daha pürüzsüz, düzgün olsun üst kısımları diye. Ve üzerini buzdolabı poşetiyle örttüğüm tepsim gördüğünüz gibi daha pürüzsüz, daha dümdüz arkadaşlar. Mutlaka bezle değil de buzdolabı poşetiyle örterseniz daha sağlıklı olur. Dediğim gibi büyük keteler oluşturmak istiyorsanız da gördüğünüz rulonun tamamını yukarıdan aşağı bastırarak büyük keteler elde edebilirsiniz hamuru ikiye bölmeden. Bütün hamurlarımı bu şekilde hazırlıyorum. Merdane ile daha düz olduğu için merdane ile açtım hep dediğim gibi. Ve ilk tepsim hazır. Üzerini bezle kapatıyorum. Mutfakta ılık ortamda dinlenmeye bırakıyorum. Tabii ki mutfağınızın sıcaklık derecesine göre değişebilir. Benim mutfağımda 15-20 dakikada tekrar mayası geldi arkadaşlar. Bu arada tabii ki hiç pencereyi açmıyoruz. Hamurlarımızın üzeri kurumasın diye. Sizler de mutfağınızın ortamına göre mayalamaya bırakabilirsiniz. Bir tanesini hızlandırmadan sonuncusunu hatta arkadaşlar Hızlandırma yapmadan yine sizlere göstermek istiyorum. Hamurlarımın ağız kısmını, iki kısmını kapatıyorum sıkıca. İster el yardımıyla dediğim gibi, ister merdane yardımıyla açabilirsiniz. Merdane ile daha düz olduğu için merdane ile açtım çoğunu. Ve ikinci tepsimin de üzerini kapatıyorum. 15-20 dakika kadar dinlenmeye bıraktım. Gördüğünüz gibi bayağı bir kabarmış yine. Üzeri için ayırdığım yumurta sarılarının üzerine 2 kaşık kadar süt ilave edip iyice karıştırıp ketelerimin üzerine sürüyorum. Arzuya göre çörek otu, susam serpebilirsiniz. İstenmediği için eklemedim ben. İkinci tepsimin de mayası geldi. Üzerine yumurta sarısını sürüyorum ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımda alt üst nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Benim fırınımda tam 30 dakika sonunda pişti arkadaşlar. Sizler de fırınınızın pişirme derecesine, özelliğine göre 20 dakikadan sonra kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz. Gelelim doku testine. Gördüğünüz gibi yumuşacık ve içinin katlarını sayabilecek kadar tel tel. Lezzeti de o kadar güzel oluyor ki arkadaşlar, kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Hatta Ramazan için bizler oruçken çocuklarımız için gündüz atıştırmalık niyetine de yapılabilir. Çiğden hazırlayıp buzluğa atabilirsiniz. Daha sonra buzluktan çıkarıp mayası geldikten sonra pişirebilirsiniz arkadaşlar. Şahane oluyor. Yumurta sarısını sürmeden buzluğa atabilirsiniz. İçinin katlarını görüyorsunuz. Kesinlikle çiğlik yok. Şahane oldu arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve tarifimi buraya kadar izleyenleri yoruma bekliyorum. Tarifimi beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, yorum yapmayı, birçok tariflerimden faydalanmak için bildirim sesini açmayı ve kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.